1940’lı yıllarda yeni bir teknoloji kullanılmaya başlandı, RfiD, yani radyo Frekansı ile tanımlama. Bu radar sayesinde dost ve düşman uçakları ayırt edilebiliyordu. Bu savaşın seyrini değiştiren bir teknolojiydi. Ardından ilerleyen yıllarda hırsızlık olayları için mağazalarda yaygın bir şekilde kullanılmaya başlandı. Bu şimdilerde gözünüze basit gibi gelse de o zamanlarda harika bir teknolojiydi. Daha sonra bu cihazlar, hayvanları takip etmek, onları doğal ortamında gözlemlemek ve araştırmak için kullanıldı. 2000'li yıllara geldiğimizde minyatür boyutlara kadar indirgenmişti. Küçülen RFID'ler birçok sisteme dahil edilmeye başlandı. Öyle ki sıra insana kadar gelmişti. Sarah. Mirror dizisindeki bu sahnede kızını kaybetme korkusu yaşayan bir anne onu anlık takip edebilmek için bir takip cihazı taktırıyor. Bu mikroçip öyle ince ki küçük kız hissetmiyor bile. Fakat görüyoruz ki bu sadece bir takip cihazı değil, bir nevi kontrol mekanizması. Duyduğu sesleri kısılabiliyor görmek istedikleri bulanıklaştırılabiliyor ve yaptığı her hareket görüntülü bir şekilde takip edilebiliyor. Sağlıksal sorunlarını, yaşam belirtilerini görüp herhangi bir sorunda doktoruna anlık bilgi sağlanabiliyor. Bize sanki önümüzdeki 20 yıl içinde olacakları gösteriyor gibi. Ne var ki bunda gayet güzel işte. Hatta yararlı diyenleriniz bile vardır. Elbette yararlı ama bunun için önce bilinçli olmak lazım. Vücudunuza giren bir mikroçipin yapabileceklerini, sınırlarını bilmeliyiz. Bunun için öncelikle siyasetçi ve film yapımcısı olan Aaron Russo'ya kulak vermemiz lazım. Çünkü anlattıkları inanılmaz derecede şok edici. Resimde Aaron Russo'nun hemen solundaki kişi Rockefeller ailesinden Nicholas Rockefeller. Zamanında çok yakın dostluk içindeydiler. Ta ki onların gerçek emellerini öğrenene dek. And she said, would you like to meet one of the Rockefellers? I said, sure, I'd love to. And uh, we became friends. And he um, began to divulge a lot of things to me. So he said to me one night, he said, uh, you know, you created the Federal Reserve in 1913 through lies. You create 9-11, which is another lie. Through 9-11, you, then you're fighting a war on terror. And now all of a sudden you go into Iraq, which was another lie. Now I would say, to him, why? You, what are you doing this for? What? What? What's the point of this thing? You have all the money in the world you ever want. You have all the power. I said, you know, you're hurting people. It's, it's not a good thing. And he would say, what do you care about the people for? Take care of yourself and you take care of your family. And then I said, so what's the? What, what are the ultimate goals here? He said, the ultimate goal. The ultimate goal is to get everybody in this world chipped with the chip, the RFID chip, and uh, have all money be on those chips and everything on those chips. And if anybody wants to protest what we do or what Söylenenler gerçekten de korkutucu. Çünkü gelecek için endişe verici. Üstelik bu söylenenlerin gerçek olduğuna inanmak için bir sebep de var. Aaron Russo bu anlattıklarından sadece 6 ay sonra kansere yenik düştü. Doktorların söylediği buydu. Aradan geçen yıllarda Aaron Russo'nun söyledikleri pek dikkate alınmasa da onun söylediklerini kanıtlar nitelikte pek çok gelişme yaşandı. Örneğin şu an Amerika'da pasaportların çoğunda RFID izleme çiplerinden mevcut. Gittiğiniz her yerde bıraktığınız her iz takip ediliyor. Hatta başta bahsettiğim o en basit hali olan mağazalardaki de bir RFID takip cihazı. Mağaza'ya giren her insan sayısı takip ediliyor ve satın alma oranlarıyla karşılaştırılıyor geleceğe dönük hareket edebilmek için. Aslında şu an o başta gösterdiğim filmdeki sahneyi de yaşıyoruz. Artık bu mikroçipler deri altlarına takılmaya başlandı. Bu mikroçiplerin sağladığı kolaylıklar düşünülünce neden insanlık bundan faydalanmasın ki dediler. Erik Frisk eve geldiğinde anahtara ihtiyaç duymuyor. Ev kapısı elektronik açılıyor. Stockholm metrosu da yakında çip taktırmış insanlara turnikelerini açmayı planlıyor. Çip büyük bir pirinç tanesi boyunda yaklaşık 12 milimetrelik mikroçip bir şırınga yardımıyla derinizin altına yerleştirilerek bir RFID kodu yolluyor. Çipler şimdilik sadece kapı açabiliyor ya da fotokopi çekebiliyorlar. Çok yakında her türlü ödemeyi yapabilecek, her türlü seyahat için kullanılabilecek ve sizin sağlık asistanınız haline gelecekler. Bu size öyle kolaylıklar getirecek ki mikroçipleri takmak gereksinimi hissedeceksiniz. Liberal devletler ve büyük güçler bunu yakından takip edecek. Halklar çip taktıranlar ve taktırmayanlar olarak ikiye ayrılacak. Çip taktırmayı reddedenler dünyanın birçok olanğından faydalanamaz hale gelecek. Önünde sonunda insanların çoğu buna mecbur olacak. En basitinden doktora görünmek için çip taktırmayı zorunlu kılsalar Buna mecbur olacağız. Okullarda eğitim için zorunlu hale getirilse yine buna mecbur kalacağız. Bir enfeksiyon çıksa ve tedavisinin sadece bu çiplerle mümkün olacağı söylense yine buna mecbur olacağız. Ironically, however, the very innovations that are making possible dramatic improvements in human well-being are also creating new problems which raise the specter of an alarming and possibly catastrophic disaster. To the biosphere we live in. And herein lies the dilemma that we all face. Let me illustrate. Improved public health has caused the world's infant mortality rate to decline by 60% over the last 40 years. In the same period, the world's average life expectancy has increased from 46 years in 1950s to 63 years today. This is a development which, as individuals, we can only applaud. However, the result of these positive measures is a world population that has risen during the same short period of time geometrically to almost 6 billion people and could easily exceed 6 billion, 8 billion by the year 2020. The negative impact of population growth. On all of our planetary ecosystems is becoming Bu konuşma aslında her şeyi özetliyor. Puzzle'ın parçalarını birleştirirseniz gerçeği görebilirsiniz. David Rockefeller'ın açıkça ifade ettiği şey şu. Artan nüfus dünyamız için büyük bir tehdit ve buna müdahale etmemiz gerekmekte. dünya yeniden şekilleniyor. Ve bunu yaparken insan faktörü Rockefeller'ın da dediği gibi önemsiz birer sayı. İşte bunlar öyle insanlar ki dünyada açlığı, yoksulluğu, buzulların erimesi ve ağaçların kesilip şehirler yapılmasını asla önemsemeyip insanları nasıl olur da kontrol edebiliriz diye uğraşmakta olan insanlar. Teorisyenlere göre genetiği insan eliyle değiştirilmiş bu enfeksiyon başlangıç için sadece bir deney. Belki de ileride bu mikroçipleri insanların tümüne uygulamak için bir hastalık ortaya çıkaracaklar. Ve çözümünün sadece bu çiplerle mümkün olacağını söyleyecekler. İşte bunun sebebi insanlar üzerinde tam kontrol sağlamak olacak. Asıl sebebi ise kurulması planlanan yeni dünya düzeni. We have before us the opportunity to forge for ourselves and for future generations. A new world order.